Potink Kitap.
Merhaba sevgili Potink okurları. Bugün sizlere Kadriye Memiş'in kaleme aldığı Kavruk Çocukluğumuz adlı kitabı tanıtacağız. Hepinize keyifli okumalar dileriz. Şimdi sizlerle Kavruk Çocukluğumuz adlı kitabın arka kapağını paylaşıyoruz. Cehennemin yedi kapısı vardır. Her birinin içinde ateşten dağlar, vadiler, kaleler ve evler vardır. Her ev içinde ipler, sandıklar, tokmaklar, topuzlar, zincirler, bukağılar, köpekler, zehir ve zakkum emsali bin türlü azap vardır. Onda kara yüzlü, gök gözlü zebani melekler vardır ki cümlesi sağırdır ve onlarda merhamet duygusu yaratılmamıştır. Öyle çoktur ki hesabı yoktur. Kadriye Memiş bizi bu evlerden birine davet ediyor. İçinde bin türlü azap yaşadığı, merhamet duygusundan mahrum geçen çocukluğunun, yani kendi cehenneminin kapılarını aralıyor. Kavruk Çocukluğumuz, anne ve kardeş özlemiyle yanıp tutuşan iki kız kardeşin gerçek hikayesini anlatıyor. Açlığı ve ekmeği bölüşmenin hikayesini yaşadıkları işkence dolu günlere rağmen iyi insan olmayı başarabilen küçük kadınların hikayesini. Hayatının her anında çocuk gözleriyle anneyi arayan ve bu arayışla bir ömür geçiren Kadriye Memiş, kendi çocukluğundan kesitleri okuyuculara sunuyor. Anne baba olmayı, kardeşliği, çocuk yaşta evliliği, aile içi şiddeti, kısacası bir kurum olarak aileyi toplumsal kuralları göz önünde tutarak sorguluyor.
Potink Kitap.